Ayşegül, ne yapıyorsun?
Eğlenceli bardakları oynayacağız.
Eğlenceli Bardaklar oyununu bugün challenge şeklinde oynayacağız arkadaşlar. Kaybedene kaybedenler kurası var bugün. Kaybeden buradan bir şeyler yiyecek. Bunun içerisinde neler var? Biber var. Nar ekşisi var. Zeytin var. Domates var.
Limon var.
Sarımsak var. Soğan var.
Evet.
<laughs> Tabii bunları bir şeyle değil, tek başına yiyeceğiz. Limon var. Bunları yediğimiz zaman mesela havuç var. Yediğimize sevinebiliriz. Biraz yüzümüz de ekşiyebilir. Bakalım onu kaybeden kısmında bakacağız.
Kim kaybederse o düşünsün.
Oyunu biz daha önce oynadık. Birazcık kuralları biliyoruz. Size de anlatarak buna devam edeceğiz.
Evet.
Kutumuz şöyle. Kutuyu açarak başlayalım.
Evet. Bir adet zilimiz var ve 5 renk bardaklar var.
Kurallar için senden yardım isteyelim.
Aynen, tamamdır.
Şöyle bardakları da çıkarıyorum.
Kartlarımız var.
Evet. Kartlar var.
Biz daha önceki bir videomuzun içerisinde Rehber Challenge oyunumuzda bunu birazcık göstermiştik.
Evet.
Evet, şöyle de gösterebilirim.
Aynen öyle, birazcık gösterelim.
Kartların üzerinde bulunan bazı şekiller üst üste dizilmiştir. Bardaklar dizilirken eğer şekiller üst üste ise bardaklar da üst üste gelecek şekilde dizilmelidir. Şimdi böyle kartlar var. Bu kartlarda çeşitli şekiller var. Kartı açtıklarında bir tanesini örnek olarak göstereyim. Açtıklarında hangi rengin nasıl dizilmesi gerektiği gösteriyor. Ve bardakları kullanarak herkes birer renk bardak alacak. Bardakları kullanarak en hızlı şekilde o şekli dizen zile basacak. Dikkat, koordinasyon, hız ve güç dengesi, dürtü kontrolü. Bu becerileri gerçekleştiriyor bu oyun. Ve 6 yaştan 99 yaşa kadar herkes oynayabilir diyor.
Aynı renk bardaklardan 6'şer tane var. Bu da 6 kişiye kadar oynanabilir olduğunu gösteriyor.
Aynen.
Biz birer tanesini aldık bardaklardan.
2 ya da 6 oyuncu oynayabilir diyor. 2 ile 6. Şimdi şöyle bir okuyayım hızlıca. Çılgın bardaklarda demiş burada. Zeka oyunu hem çok keyifli hem de çok eğlenceli. Bu oyunda hızlı olan kazanır. Aman dikkat, hata yapmayın. Her bir oyuncu 5 farklı renkten oluşan bir bardak seti alır. Zil masanın ortasına yerleştirilir. Kartlar kapalı olacak zilin yanına yerleştirilir. Oyunculardan biri kart destesinin en üstünde duran kartı açarak yine destenin üzerine koyar. Kart açılır açılmaz tüm oyuncular görev kartının üzerindeki sembollerin göründüğü düzende ve renk sırasında bardaklarını dizerler. Oyuncular oyunun bitişi için bir final puanı belirler ve bu puana ilk ulaşan oyuncu oyunu birinci olarak bitirir. Kutu içerisinde 5 farklı renkte 30 bardak, bir zil ve kılavuz kartları bulunmakta.
Şimdi biz puan mı belirleyelim? Nasıl yapalım sizce? Biz bence kafamıza göre bir kart ben size vereyim. Mesela bu destenin hepsi çok olmuş olur. Ben size biraz vereyim.
Evet. Bence içinden 10 tane seçelim. O 10 tane üzerinden yapalım.
10 tane.
Olmaz mı?
10 tane de çok az olur gibi geldi bana.
15 yapalım. Kaç olur?
Tamam, 15 kart yeterli mi Ayşegül sence?
15 bence yeterli.
Tamam.
Seç bakalım.
Seç 15 tane göstermeden.
Göstermeden koy buraya.
Kapat yere.
2,
15 kart üzerinden yapalım biz.
2, 4,
7.
7.
Kaç tane çektin?
Kaç tane mi?
12. 3 tane daha çekeceksin. Tek tek çek bunları. En üsttekini beğendim. Tamam.
Evet.
Bunları kenara ayırdım. Yanlış yapmayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tamam.
Tamam mıdır?
Hepsi birer puanla yapıyoruz.
Şimdi biraz öne çekin de biz de görelim burada.
Okey.
Zili de biraz oraya babana doğru çek. Güzel. Kartları da yanına koyalım. Süper. Şimdi başlarken tekrar bir hatırlatma yapalım. Bu oyunu hızlı olan kazanır. Ayşegül çevirsin istersen ya da Ayşegül sen karar ver. Sana küçük olan her zaman oyunda önceliklidir.
Evet.
Tamam, o çevirdi ve şu an başladı.
Oh.
Wow. Bakalım doğru dizdi mi? Şimdi kartımız da böyle gösteriyordu. Renkler birbirine geçmediği için biz bu şekil oynuyoruz ve doğru.
Önünde kart olduğu için orayı yapamadım. Şunu biraz bu tarafa çeksem. Şöyle önünde yaparsam.
Doğru. Kart senindir. Bravo.
Evet.
Bunu aldım bakalım.
Ben normalde bu oyunda çok iyiyim.
Evet.
Ben açayım mı şimdi, sen mi açacaksın? Tamam.
Bu sefer baban.
Evet.
Ama bir dakika. He, sana doğru dizdin. Ayşegül'e doğru dizdin. Tamam.
Böyle gördüğüm şekilde.
Tamam. Doğru.
Bunu ben aldım.
Evet. Şu an 1-1.
Onu hiç düşünme. Hızlı olmaya çalış.
Aa,
Bakalım doğru mu? Evet. Bravo. Kart senindir Ayşegül. Yeni karta geçelim.
hep yan yana oldu. Üzerinde olanlar da var aslında.
Yeşiller.
Yanlış Ayşegül'cüm. Yanlış.
Bunu arkaya atalım.
<laughs> Yanlış yapmışım.
Bir daha.
Normalde puan kesmek gerekiyor ama biz öyle oynamayalım.
Öyle oynamıyoruz biz zaten.
Aynen.
Bunlar üst üste mi şimdi?
İyi düşünün.
Kırmızı. Yeşil.
Evet.
Ah.
Şimdi burada şekiller üst üste bindiği için şu kısım, aynen.
Yanında bir tane mavi.
Şu kısım komple şöyle üst üste yanına, aynen gördük.
Şöyle göstersek daha mı şey olur? Süper.
Yanında
Yay.
Ben dizdim, zile yetişemedim.
devam, daha çok kart var.
Evet, daha çok kart var.
Bakalım, yanlış.
Ah, yanlış.
Yanlış. Alta koyun onu da.
Senin yüzünden kart kaçırıyor herkes.
<laughs> Az önce de sen öyle yaptın.
Bir tane de sende oldu.
<laughs>
Ha. Kırmızı siyah.
Bakalım doğru mu Ayşegül'cüm, biraz yanaştır. Siyah, kırmızı, sarı, yeşil, mavi. Doğrudur.
Doğru.
Bravo. Kart senindir.
<laughs>
Biraz daha hızlı olalım. Dikkat.
Kaybedenler çekilişine gireceğim gibi ben, bakalım.
Bakalım. Hop.
O siyah.
Bakalım hemen.
Kırmızı, siyah, sarı.
Sarı, siyah, kırmızı, yeşil, mavi. Doğru dizmiş.
Nereden gördün onu da yaptım.
<laughs>
Kırmızıyı göremeyebilirsin çünkü o şeyi.
Fular.
Anlamadım. Ben nasıl olduğunu da anlamadım zaten başta.
Falan.
<laughs> Yok, üst üste tabii.
Yan yana mı dizeceğim diye. Yandan görüyorum ya.
Üst üste tabii ki de.
Hı hı.
Şimdi buna bakalım. Bu da gördüğümüz gibi üst üste olmalı.
Yanlış koydum. Gitti zaten. Başta iyi ki bir yanlış koydum.
Bakalım. Çek Ayşegül'cüm. Siyah, yeşil, sarı, mavi. Evet, kırmızı. Bravo. Bu da doğru.
Ben bu oyunda çok iyiyim.
Göreceğiz bakalım. Daha çok kart var. Ama bu üst üste değil, yan
Yanlış.
Ama ben böyle görüyorum.
yana. Ama yan yana olan bir kart.
<laughs>
Az önce yan yana dizdin, şimdi üst üste dizdin. Olmaz.
Olmaz.
Alta koyun bunu da. Bu yan yana dizilmiş.
Bu bendeydi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bakın bu da mesela bitişik değiller. Bakalım doğru yaptım. Elleme şu an Ayşegül'cüm. Kırmızı ve sarı, mavi ortada, yeşil ve siyah. Doğru. Bravo.
<laughs>
Hadi bakalım.
Sevimli kuşlar da çok sevimli gözüküyor.
<laughs> Bu da suratlar.
O nasıl ya? Allah kahretmesin.
Bakalım hemen doğru mu?
Doğru.
Aynen öyle. Kırmızı, yeşil, sarı ortada, siyah ve mavi.
Yok, yetişemiyorum ben.
Doğru. Biraz daha dikkatli görmelisin.
Ben tam elimi uzatacağım. O ara bitmiş oluyor. O ara Ayşegül basmış oluyor zaten.
Ayşegüller bunu okulda da çok oynuyorlar galiba.
Bu yok.
Bir tane.
İpucu.
Ha, hayır hayır var. Onu ben okuyayım size.
İpucu.
Aynen. Bazı kartlar da böyle çıkabiliyor. Şöyle bir odaklasın göstereyim. Yok, odaklamadı. Hah. Şimdi bunu ben okuyacağım. Birinci ipucunu, ikinci ipucunu ve üçüncü ipucunu. Ona göre dizecekler.
Evet.
Hazırsanız başlayayım. Birinci ipucu.
Başla.
Tüm bardaklar üst üste sıralıdır.
Tamam.
Aha.
İkinci ipucu. En altta sarı bardak, en üstte yeşil bardak vardır. Üçüncü ipucunuz. Siyah bardağın altında kırmızı, üstünde mavi vardır.
Yanlış.
Kim bakacağım, bakalım.
Benimki.
Ayşegül'cüm şu an çıkardığın için zaten komple gitti.
Ben bastım zaten.
Evet.
Babanın, ha, sen mi bastın? Tamam, bakalım bir. Tüm bardaklar üst üste. En altta sarı bardak, en üstte yeşil bardak var. Doğru. Siyah bardağın altında kırmızı, üstünde mavi var.
Üstüne.
Güzel. Buyurunuz.
Dankeschön.
Bazı kartlar böyle ipuçları şeklinde çıkıyor. Dikkatli dinleyerek yapmak lazım.
Hı hı.
Şimdi bu üst üste. Baban bastı.
Ben daha elimi tuttum.
Sarı, kırmızı, mavi, yeşil ve siyah doğru. Bekleyelim.
Biraz anlıyorum oyunu.
Açabilirsin. Bu da üst üste.
Aslında yanlış bakıyorum.
Allah Allah, yavaş, kavga yok, <laughs> yavaş, sakin.
Ha?
Hemen bakalım. Bakalım, sarı, kırmızı, mavi, yeşil ve siyah doğru.
<laughs>
Ben.
Heyecan dorukta.
Ben de o kadar yok ki zaten.
Ayşegül, bence Ayşegül zeytin korkusuna bu oyunu
Zaten, zaten kazandı.
Evet. <laughs>
hani sarımsak soğandan bu kadar korkmuyordur ama zeytinden korkuyordur.
Evet. Çok korkuyorum. Oo.
O yüzden yenmek zorunda hissediyor kendini.
Aha bunu yapmıştık.
Ama nasıl olacak da dikkat edin.
Ama ters çevirdim benim yaptığımı. Ben bastım.
Hemen bakıyoruz. Yan yana mavi, sarı. Kim bastı önce?
Ben bastım. Böyleydi bu. <laughs> Ayşegül ondan sonra ters çevirdim.
Ama şöyle bir gerçek var.
Hayır, böyle.
Şimdi bak, burası yer olduğunu belirtiyor.
Evet, orası yer.
Hani böyle dik duruyor gibi. Şöyle bize de ekrana da göstereyim de.
Tamam, öyle tuttuğun zaman benimki doğru işte.
Hayır, böyle dik tutunca
Tamam bak benimkine aynı.
iyi de sen öyle mi diziyorsun yani?
<laughs>
Tamam verelim, hadi verelim. Al babanın olsun kart.
Şöyle de gördüğünüz gibi.
Tamam hadi.
<laughs>
Haydi bakalım devam.
Son iki mi?
Evet. Ya bunlar doğruymuş ya.
Sarı, kırmızı, yeşil, <laughs> mavi,
<laughs>
Of.
siyah. Doğru.
Son bir kart.
Tam ısınmıştım, oyun bitiyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çevir Ayşegül.
1, 2, 3.
Sarı, kırmızı, yeşil, mavi, siyah. Doğru. Tamamdır.
Sayalım mı?
Şimdi sayıyorsunuz. 15 tane kartımız vardı. Bakalım. Kimde daha çok kart varsa o kazanmış olur.
9.
6.
6. Demek ki Ayşegül
Bam. Çek bakayım cezanı.
Ah.
kurtardın kendini. Şimdi baba kaybettiği için kaybedenler
Koyar mısın?
ne yapacaktı bu sefer? Challenge'da, bu
Şöyle
Heyecanlandım.
challenge'da
karıştırayım birazcık.
seç bakalım ne çıkacak bahtına.
Şunları attım.
Heyecanlandım.
Hadi bakalım.
Şunu da attım içine. Bunları da attım, bu kaldı.
Hadi bakalım. Ayşegül okusun bakalım.
Dın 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 dırı nırı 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 nırı.
Ayşegül okusun sana. Ne çıktı?
Taze soğan.
Vay!
Taze soğan.
Tuz da alabiliyor muyum?
<laughs> Yok tabii.
<laughs>
Hayır.
Şimdi biz hemen Ayşegül'le bir taze soğan tabağı hazırlayalım babaya.
Biraz
Biraz sonra geliyoruz. Getir bakalım Ayşegül.
daha önce de dediğimiz gibi bundan sonraki oyunlarımızın sonuna böyle bir kaybedenler kurası ekleyeceğiz. Kaybedenler de orada çıkanı belki daha tek başına yemesi kolay bir şey çıkar. Havuç gibi. Taze soğanı tek başına yemek birazcık.
<laughs>
<laughs> Hadi başlayalım bakalım.
Eyvah. Eyvah.
Domates domates alamıyor musun?
<laughs> Kaybetmeyecektin.
Bir dahakine daha güzel oynayacağım.
Ayşegül'e zeytin çıktığını düşünsene.
Ayşegül'ü tebrik ediyorum. Yandı ağzım.
<laughs>
Bu oyunun kaybedeni Gökhan.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Videolarımızın yenisi gelecek. Challenge'larımızı izleyin. Görüşürüz.